Melaikelerin yaratılma hususundaki anlatılan hadis-i şeriflere gelince, yani biz insanların nasıl doğduklarını, çoğaldıklarını, hayvanlar nasıl doğduklarını, çoğaldıklarını görüyoruz. Ama melaikeler hususunda fazla mesela nasıl çoğalıyorlar, bu husustaki haberleri anlatmaya çalışacağız. İbni Ebi Hatim naklinde Ebu Hüreyre'den rivayet ediyor. Gökte bir ırmak vardır ki ana hayvan derler. Yani hayvan hayat veren ırmak manasına. Hayvan aslında hayat veren ırmak. Cebrail aleyhisselam her gün o ırmağa girer ve kendisini ırmağa batırır, çıkar ve silkinir. Ondan yetmiş bin damla düşer, her katrasından Cenab-ı Allah bir meleği halk eder. Nasıl ki insan menisinden bir damlasından insanı halk ettiği gibi, Cebrail'in silkin, kanadından silkindiği su katrelerinden de bir melek halk eder buyurmuştur. Ama bu rivayet, bu rivayet biraz zayıftır. Zayıf olmasına rağmen bu zayıf diye kitaplar bunu terk etmemişler ve malumat olarak yazmışlar. Bir de yazıyoruz. İmam-ı Fahrettin Razi Hazretleri ve yahluku mâ lâ ta'lemun ayeti kerimesinin tefsirinde şöyle buyuruyor. Yani melaikenin çoğalmasını. İbn Abbas radıyallahu anhüme'den mervidir ki arşın sağ tarafında nurdan bir azim ırmak vardır. Nurdan yaratılmış çok büyük bir ırmak vardır. Deryalar, gökler, yerler misilli bir ırmaktır. Yani sanki denizler, gökler, yerler kadar çok büyük bir ırmaktır. Cebrail aleyhisselam her sahar vakti bu ırmağa girip gusleder. Dahi nuru cemali ziyade olur. Ondan sonra silkinir ve kanatlarından dökülen her katreden Cenab-ı Allah Hazretleri, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri nice bin melaike halk eder. Onlardan her gün yetmiş bin melek Beyt-il Mamur'a dahil olur. Ondan sonra bir daha avdet etmezler. Yani aynı bir daha gelip de bir sıra gelmez. Yani biz ziyaret edene bir daha sıra gelmez. Bir giren bir daha girmez. Ta kıyamete kadar böyledir. Melaikenin çoğalması hususunda başka bir rivayette şöyledir. O melekler Hak Teala Hazretlerini melekler Hak Teala Hazretlerini tesbih ederler.
Evet. Her tesbih mukabilinde Cenab-ı Allah bir melek halk eder. Yani Sübhanallah nasıl tesbih ediyoruz? Her meleğin kendine göre tesbihatı var. Geçenlerde söyledik. Mesela Sübhane zil mülkü vel melekut, Ya men ellife beyne selci ve nari ellif beyne kulubu ibadik gibi çeşitli her melaikenin bir tesbihi var. Demek ki melaikeler tesbih ederler. Allahu Teala onların tesbihlerinden her tesbih mukabelesinde Hak Teala bir melek halk eder. Bunlar şol meleklerden başkadır ki taabbüd için halk olunmuşlardır. Hani eskiden bizim bildiğimiz melaikeler değil. Mesela nebatata, erzaka müvekkel olan melaikeler, hafaza melekleri, insanların tasvirine müvekkel olan melaikeler, bulutları da müvekkel olan melaikeler, cuma günü inip halkın amellerini yazan melaikeler, cennet hazinedarları ve birbiri arkasına göğe yeni yeni çıkan melaikeler ve eflake uruc eden melaikeler, namaz kılanlara, kılan kimselerin kıraatine amin diyen melaikeler, Rabbena lekel diyenlere muntazır olan melaikeler, namaz kılmaya başlayana dua eden melaikeler, şol melekler ki erin döşeğinden kaçınca hatunla lanet eden melekler, hep bu melekler tesbih mukabelesinde halk olan melaikeden maadadır. Yani Cenab-ı Allah bu melekler, bu saydığımız meleklerden hariç meleklerden tesbih edenlerin tesbihine mukabil bir melek yaratır. O melek o kadar çoktur demeye getiriyor. Ama bizim bildiğimiz bu meleklerin dışında meleklerdir. Bunlar ancak tesbih mukabelesinde halk olan melaike bu söylediklerimizin maadasıdır. Allahu Teala'nın kudreti kahiresini tasavvur edip, yani Allahu Teala'nın sonsuz kudretini düşünüp bir kere ol deyince her şey var olacağını bilen bir adama bu melaikenin yaratılması, çokluğu zor gelmez. Bir anda işittiği anda telakki bil kabul eyler ve hemen kabul eder. Ancak imanı zayıf olanlar, Allahu Teala'nın kudretini anlamayanlar acaba mı ki diye tereddüt ederler. Allahu Teala halbuki ise yoktan var etmeye kadirdir. Öyle ki mesela bizim bildiğimiz yedi kat yerleri, yedi kat gökleri, arşı, kürsü, semavatı, her şeyi, hatta bunun gibi bir milyon kere milyonunu bir anda var eder, bir anda yok eder. Yani melaikenin yaratılması Çoğal, çoğalması falan Allahü Teala'nın kudretinin yanında hiçbir şey değildir. Allahü Teala'nın kudretini anlayan insanlar bu söylediklerimizi hiç, mesela bu söylediklerimizde tereddüt etmezler. Bu makule kesreti melaike, yani melaikenin çokluğunu vesaire mahlukatın çokluğu hususunda hiç tereddüt etmezler. İşittiğini hemen kabul ederler. Haberlerde varid olmuştur ki dünya su ile duhandan halk olunmuştur. Dünya seması, mesela şu bizim gördüğümüz, dünyadan gördüğümüz sema suyla dumandan yaratılmıştır. Onun melekleri vardır. O da suyla yelden yaratılmıştır. Onun melekleri suyla yelden yaratılmıştır. Yani rüzgardan yaratılmıştır. Bunların üzerine Ra'd adlı bir melek konmuştur. O melek bulutlara ve yağmurlara müvekkeldir. O melaikenin mecmuunun hepsi, yani dünya semasındaki olan melaikelerin hepsi şöyle derler. Sübhane zil mülkü vel melekut diye tesbih ederler. İkinci gökte çeşitli renklerde, türlü türlü renklerde melaikeler vardır. Onlar da yüksek sesle Sübhane zil izzeti vel ceberut diye tesbih ederler. Ve onda bir melaike vardır ki, yani bu söylediğimiz ikinci katta bir melaike vardır ki Allahü Teala kudretini göstermek için melaikenin yarısı ateştendir, yarısı kardandır. Ne kar ateşi eridir, ne ateş karı söndür, eridir. Ne kar ateşi söndürür, ne de ateş karı eridir. O melek de şöyledir. Ya men ellefe beyne selci ve nari ellif beyne kulubi ibadik. Manası, her şeye kadir olan Allah, ateş ile karı bir araya getirdiğin gibi kulların kalbini de bir araya getirdiği dua eder. Üçüncü gökte olan melaikeler vardır ki onların vafir kanatları, çok kanatları vardır ve türlü türlü sesleri vardır. Çok güzel avazları vardır. Yüksek sesle Sübhane entallahul hayyullezî lâ yemût diye tesbih ederler. Ve onların hepsi muhkem duvarlar gibi saf saf olmuştur. Kıyam şeklinde durmuşlardır. Hak Teâlâ'nın havfinden şöyle halleriyle meşgullardır ki bir melek yanındaki meleğin rengini gör, bilmez. Yani Allahü Teala öyle kendilerini ibadete vermişler ki bu melekler türlü türlü renkte olduğu halde melekler ibadette öyle coşkun bir şekilde, yani Allahü Teala'nın havfiyle meşgullardır.
Yanında meleğin renginin ne olduğundan haberi yoktur. Üçüncü gök hadittendir. Yani demirden yaratılmıştır. Dördüncü gök bakırdan yaratılmıştır. Bunda olan melekler üçüncüde olanın zaafıdır. Daima yani mesela üçüncüde olanlar ikinciden çoktur, on katıdır. Üçüncü, dördüncüde olanlar da üçüncüde olanın on katıdır. Daima katlanırlar. Yani altında olan semaya nispet böyle gittikçe kesreti azaf katlanmakla devam eder. Bunda olan melaikenin birini Cenab-ı Allah Hazretleri bir hizmete gönderse yanındaki melaikenin haberi olmaz. Neden? Çünkü melaike kendi işindedir. Kendi işinden başka, yani kendi tesbihatından başka, Allah'ın havfiyle meşgul olmasından başka iş görmez. Kendi ibadetinden başka hiçbir şey düşünmez. Bu melaikelerin işte söylediği şey budur. Sübbuhun kuddusun Rabbuna Rahmanul lezî la ilahe illahu diye tesbih ederler. Beşinci gök gümüştendir. Bunda olan melaikenin ibadetleri de ruku ve secdedir. Asla başlarını kaldırıp yukarı nazar etmezler. Kıyamete kadar bu minval üzere ibadet ederler. Kıyamet koptuğu zamanda da Rabbena lem na'bud hakka ibadetik. Kıyamet koptuğu zaman da ya Rabbi sana yaratıldığımız günden iba, beri ibadet ederiz ama hakkıyla ibadet edemedik diyeceklerdir. Şimdi burada Kerubiyun diye bir melaike vardır. Kerubiyun. Bu melaikeler de aynı Cebrail aleyhisselam gibi üstün evsafa sahip olan melaikenin bir adıdır. Kerubiyun. Bir de Hafin var. Bir de Hamele-i Arş var. İnşallah derslerimizde biz bunlardan bahsedeceğiz. Bu Kerubiyun altıncı semada onların had ve sayısını Allah'tan başka kimse bilmez. Onların üzerine bir melek vardır ki, bu Kerubiyyünün üzerinde yani bir melek vardır ki, bu meleğe yetmiş bin melek verilmiştir. Her meleğe de tekrar yetmiş bin melaike verilmiştir. Bu Kerubiyun, Kerubiyun dediğimiz melaikeler devamlı olarak Allahu Teala'nın askerleridir. Yani şey bu melekler bu Kerubiyun'un askerleridir. Bu cümle o meleğin askeridir.
Bunlar Hak Teala Hazretleri ehli dünyaya bazı iş için gönderir. Bunları, bu kerubiyün dediğimizi herhangi bir iş için gidin şöyle yapın diye Cenab-ı Allah bunları gönderir. Bunlar rafı savtla, yani yüksek sesle tesbih ederler. Sübhanallah derler, la ilahe illallah derler. Yedinci gök kızıl yakuttandır. Bunda olan melaikeler de zikrolunandan ziyadedir. Yani yukarı çıktıkta melaikenin sayısı aşağıdakine nazaran on kat daha arttığına göre bunlar daha ziyade. Bunlar üzerinde bir melaike vardır. Bu melaikeye yedi yüz bin melek hizmetkar olarak tayin edilmiştir. O melaikelerin askeri vardır ki yağmurların katresi, kumlar, kayalar, taşlar, ağaçlar, yapraklar hesabınca çoktur. Hak Teala Hazretleri'nden başka adedini kimse bilmez. Onun için Cenab-ı Allah ve mâ ya'lemu cunudu rabbike illahu. Allah'ın askerlerini Allah'tan başka sayılarını kimse bilmez. O kadar çoktur. Sonra gelelim şimdi Hamele-i Arş'a. Geldi mi vakit? Şimdi Hamele-i Arş'a atacağız. Bir, bir